Tekbir! Biraz yavaş. Tekbir! Tekbir! Yavaş, biraz yavaş.
Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Allah'ım namazımızı, dualarımızı kabul et. Allah'ım günahlarımızı bağışla. Allah'ım üzerimize olan rahmetini, mağfiretini, bereketini artır. Allah'ım Suriye başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafında senin rızanı kazanmak için çalışan ve çarpışan kardeşlerimize yardım et. Allah'ım bizleri senin yolunda çalışan, çarpışan kullarından eyle. Allah'ım bizleri senin yolunda çalışan, çarpışan kullarının yardımcılarından eyle. Allah'ım müminlere basiret, feraset ver. Allah'ım kafirler toplumuna karşı bizlere yardım et. Allah'ım sırtımızdan yükümüzü al, göğsümüzü aç, dilimizi aç ve kafirler toplumuna karşı bizleri muzaffer eyle. Amin. Allah'ım Suriye halkına yardım eyle. Amin. Allah'ım Suriye'de, Şam'da, Dera'da, İdlib'de senin rızanı, senin adını yükseltmek için çalışan, çarpışan kardeşlerimize yardım et. Amin. Allah'ım zalimlere yardımcı olanları ıslah et. Amin. Allah'ım zalimlere yardımcı olmak hususunda aklı başına gelmeyenleri kahret. Amin. Allah'ım bugün beş tane ağaç için müminleri vicdanen sorguya çekip yüz bin kardeşimizin ölümünden ibret almayan kardeşlerimizi ıslah et. Amin. Allah'ım binlerce müminenin tecavüze maruz kalması karşısında ağızlarını açmayanların bugünkü sergilemiş oldukları şovlar karşısında onları ıslah et. Amin. Allah'ım dünyanın dört bir tarafından kalkıp sadece ve sadece senin adını yüceltmek için Suriye'de Allah yolunda cihad eden kardeşlerimizi muzaffer eyle. Amin. Allah'ım üzerimize sabır dök, adımlarımızı sabit kıl ve bizleri sadece ve sadece müminlerden olarak katına al. Amin. Allah'ım ya Rabbim, zalim Esed'i, onun yardımcılarını cehenneme yollamak hususunda bizlere yardımcı et. Amin. Allah'ım Suriye'nin ve İslam beldelerinin iffetini, namusunu korumak hususunda bizlere yardımcı ol. Amin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve alihi ve sahbihi.